Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park çalışmaları bitti. Bunun da kaydını beraber çalışıp yapacağız. Yayınlamasını yapacağız. Gene güzel bir koşu programı var. Çimler de var. Umarım yer değiştirmezler. Pist değişikliği olunca tablolar bir işe yaramıyor. Onun bilgisini daha önce aktarmıştım. Tekrar aktarayım. Ne olur olmaz. Kalitede kalmış atlar koşmuyorlar. Nedenini bilmiyorum. Maiden koşuyla başlıyoruz. bir metre çim Maiden. Ee, burada handikap puanı açısından grubun üstünde bir at var. Bir nolu at. Bu yarışı kazanması normal sonuç olur arkadaşlar. Yani terbiyesizlik yapmazlarsa kazanır. Tahminim böyle. Ee, burada bu at koşmaz, yarıştan çıkarsa ne olur? Onun da cevabını vermeye çalışacağım. Handikap puan sıralaması devam eder. üç, dört, on diye de şeklinde devam eder. Yalnız dört yaşlı atların burada e, birazcık olsun avantajı olur. Çok da değil. E, handikapsız atlar var. Favori plase çıkarlarsa mutlaka değerlendirin. E, tablolarına baktığında da biri favori veriyorlar. Yurt dışındaki e, otoriteler diyeyim. üç beş iki şeklinde gidiyorlar. Bilginiz olsun. Tabii gene baş adı jokeyleri ya da durumunuza göre at ekleme ihtimaliniz var koşu içinde. Ama normal şartlarda bir nolu atın handikapör puanı, handikapörlerin verdiği puanıyla yarışı kazanması gayet doğal, normal sonuç arkadaşlar. Geçiyorum burayı. Maiden'dı. Bazen getiriyorlar, bazen getirmiyorlar. Terbiyesizlik yapıyorlar. Bilginiz olsun. Çok sırıttı o at. Böyle direkt tek olarak çıkacak her tarafta. Bunu gördükleri anda bazen böyle bu ata adım attırmıyorlar. Sürpriz bir at da getirebiliyorlar. Şahit oldum bu yarışlarda. Biz gene normal düşüneceğiz. Yani tek olarak da kullanabiliriz. İkinci koşusu satış koşu bin iki yüz metre kumda şartlı bir yarış. Bu da kazanç bölgesine direkt gönderir beni. Kazanç bölgesinde altmış beş kalite puanıyla son yarışını kazanan Altınoğlu attan ben favori olarak gösteririm. Güzel bir yarış beklerim. Altınoğlu atı. Genelde bu bölgeden çıktı birinciler ağırlıklı olarak. Sürprizi de iki ve beş nolu atlardan beklerim ki az at var. iki nolu at biraz daha ön planda, altmış yedi kalite puanıyla kaldı. E, sürpriz bekleyen, çok at yazan arkadaşlar bu atlardan en azından ikiyi mutlaka kuponlarınıza ekleyin. Daha sonra da üç ile dört favori plasanesinde olacaktır. Burada da üç favori altı iki dört gidiyorlar. altı iki dört yani zaten normali de budur bence. Bizim atımız burada tek kullanabileceğimiz safkan Altınoğlu at olacaktır.
Evet, burayı da anlattım, geçiyorum. Tekrar bin yedi yüz metre çim pist yarışı geldi. Burada da dört yaşlı safkanlarımız var. bin yedi yüz metrelerde bayağı bir avantajlı oluyorlar. Eğer durumları iyi ise yaş, yaş avantajını kullanıyorlar bu atlar. Dikkat etmekte fayda var dedim ama pek öyle yukarılarda kalmadılar. Bir tanesi kaldı diyeyim. Tabelanın dibinde. Bunlardan kazanç bölgesine girecek olanlar da var. Onları da görelim. Beraber çalışmamızı bitirelim. Evet, tabelalarda geri alan dört yaşında olan kalite puanını düşürmüş at beş nolu at gözükse de benim favorim burada elli sekiz kalite puanı ile altı nolu attır. Yaş avantajını aldı. Gördüğünüz gibi. Favori atım bu olacaktır. Tek yarışıyla gelip yetmiş handikap puanı yetmiş, handikap puanı altmış sekiz olan dokuz ve on nolu atlardan yarış gelebilir arkadaşlar. Bu atların tabelaları yok. Birine başarılı jokey biniyor. Ben ayrılmaması taraftarıyım bu atların. Daha çok at yazacak atlar, arkadaşlar için de öncelik üç, sekiz, sonra da yarışta favori çıkacaktır. beş nolu attan söz edebilirim. Tekrar tabel, tabela hanesine bakacak olursam, bakın bu beş attan sonra beş noluya sıra geldi, bilginiz olsun. Bu, burada da çıkacak atlar var. Yani yine iki tane deklare olmuş jokey var. Irad Ortiz Junior hangisini tercih ederse ona noktayı koyun arkadaşlar. Benim tavsiyem bu olsun. Burada da üçüncü koşuda sekiz nolu atı favori veriyorlar. Luis Saez'in atını üç yaşında. Kazanma ihtimali var tabii ki ama bizim favorimiz altı nolu at arkadaşlar. altı nolu at da sürpriz hanesinde ki bu da bizim işimize gelir. Amacımız yarıştaki favorileri göstermek değil zaten. Sürpriz yapabilecek safkanları görüp size önerebilmek. Favoriyi hepimiz görüyoruz, hepimiz yazıyoruz. Yani amaç o olmamalı bence. bir dokuz beş şeklinde de devam eden yurt dışı bahis ortalamaları var. Bakıyorum atladığım bir şey var mı diye. Benim gördüğüm bu yarışta bu. Çıkacak atlar var. Dediğim gibi Irad Ortiz'in iki atı var. Birinden birini tercih edecektir. Diğer atları da bütçeniz oranında değerlendirebilirsin. beş nolu atı tek kullanmayın. Yanına at ister derim ben. Gelir bir şey demem ama bence yanına at ister. Kalite puanını düşürmeseydi tek olarak önerirdim. Sıkıntı yoktu orada. Tekrar bakın bin metre çim gene maiden. Yarışlar maiden şartlı. Yani aslına bakarsanız favori plası bitmesi beklenen yarışlar bu yarışlar.
Ama arada bir tane bir sürpriz getiriyorlar. O da ortalığı allak bullak ediyor. O da olması gerekiyor. Yoksa hani ikramiyeler çok düşük çıkacak. Cazibesi ortadan kalkacak. Sadece biz oynamıyoruz bildiğim kadarıyla. Çeşitli, dünyanın çeşitli ülkelerden de bu programları satın alanlar vardır ülke bakımından. Bizim gibi <laughs> at yarışını oynatamayan ülkeler de vardır tahminim. Evet, buranın da seksen iki kalite puanıyla Luis Saez'in bindiği Altınolu at, eğer hata yapmazsa Luis Saez bu atın kazanması normal sonuç olur. Tek olarak öneririm arkadaşlar bin metrede. Kulvarını görmedim. Siliyorum çünkü bunu dikkate almıyorum. Kulvar avantajı da varsa bence yarışı kazanır. Grubun bayağı bir üstünde bu atta. İşte bu atta direkt böyle atlar grupta tek kalıyorlar. Dikkat çekiyorlar. Bazen ikinci planda tutuyorlar. Yani ikincilik yaptırıyorlar. Önüne tehlikeli, zor bir at alabiliyorlar. Bu at koşmazsa, yarıştan çıkarsa ya da bu atı yıkmak istersek ne olur? Onun da bilgisini aktarayım. Uzun süredir koşmayan yedi nolu at eklenmesi gereken atlardan bir tanesidir. Yine kalite puanı dört nolu at ve grubun altı nolu attan sonra en yüksek kalite puanını alan dokuz nolu at. Bu atlardan yarış gelme ihtimali var. Ben plaseye dokuz nolu atı öneririm size. iki beşinciliği var. Tabela yapması gerekir. Para kazanacaktır bu atta. Önerim bu olur. Tekrar handikapsız bir at var. Başarılı jokey biniyor buna da. iki nolu at. Bunda da A G F'lerde yüksek çıkarsa tabii ki değerlendirmeniz gerekir. Buradan da dördüncü koşunun şey, tablosuna baktığımda altı gene direkt favori çıkacaktır, normaldir. Yani koşarsa bu atın üzerinde at yok bu grupta, öyle gözüküyor. Handikapörler öyle söylüyor. iki yedi beş on iki öneriyorlar arkadaşlar. Bunu da ben nokta olarak göstereyim. iki yedi beş on şeklinde. Benim önereceğim safkanlar altı favori, direkt favori. dokuz plasesi, koşmayan iki nolu atı A G F'lerde göreceğiz anlaşılan. Yazmak size kalmış. Ee, sonra dört nolu attan sürpriz beklerim bu yarış için. Diğer atları size bırakıyorum çalışmasını. Ama yani çok güzel bir yerde duruyor altı nolu atı. Umarım yarıştan çıkmaz. Dediğimiz gibi yarışını yapar. Yarışını kazanır. Kazanması gerekir daha doğrusu. Böyle iki tane at oldu şu ana kadar. İki atın da yarışlarını kazanmaları gerekiyor arkadaşlar. Kazanmazlarsa yani ya jokey hata yapacaktır ya da başka şeyler devreye girer. İstemediğimiz şeyler. Yapıyorlar mı? Evet yapıyorlar. Onu da söyleyeyim.
Yani bu tabloları takip eden arkadaşlar görüyorlar artık bazı şeyleri. elli üçleri de kalite puanına dahil edip buradaki yarışında durumunu anlatmaya çalışacağım. Beşinci koşudayız. bin iki yüz metre kum, şartlı dişi, şartlı favori dişi biraz sürprize açık yarış demektir. Biz gene kazanç bölgesinin atlarını tespit edip onlar üzerinden gideceğiz. Burada öncelikle bir gelmez at olayımız vardı. Geçen söylemiştim, bir tanesi geldi. İşte burada gelmez atımız da Louis Sainz'in bindiği bir nolu at arkadaşlar. Bilmiyorum favori çıkar mı yarın için. Ön-, önermem ben bu atı. üç yaşında dezavantajlı, totosu iyi ama handikap puanı diğerlerine göre çok kötü. Önermeyeceğim. Benim burada önerim elli yedi kalite puanıyla son yarışı başarılı jokey ile altı nolu at olacaktır. Bu atın da yarışı kazanması benim açımdan doğal, normal bir sonuç olur arkadaşlar. Yani bu kadar güzel de atlar çıkıyor aslında. Bunlar net atlardır. Böyle atları bulduk muydu? Yani aslında tek atmamız gereken atlar. Rakibi kim olur? O aşamaya geleceğiz. Rakibi iki ya da beş nolu attan e, yarış ya da ikililere girmeleri gereken atlardır. Öncelik kimin olsun? Yani totosu iyi olan iki nolu at. altı iki ya da altı beş şeklinde bitmesini beklediğim bir yarış. Diğer atlarımızdan üç nolu atın kalite puanı düşmüş. elli üçte, daha doğrusu totosu iyi değil. Düşmüş demeyeyim ama üç at yukarıdaki üç at koşmazsa ganyanlı gelecek. Bu arada bir yapıyorlar. Sonuncu attır. Böyle bir atı birinci yapabiliyorlar. Şansı yukarıdaki üç atın koşmaması durumunda ki altı nolu at da burada çok bence güzel duruyor. Yani kazanması gereken bir yarış gibi duruyor. Net olarak bunu da belirteyim. Her ne kadar beş noludan kalite olarak düşük çıksa da son yarışlarıyla yani gayet normaldir bence. Bakayım beşinci koşu altı nolu favori veriyorlar. Normaldir bu da. bir iki beş diyorlar. Ya biri işte bu atı önerir, öneriyorlar mesela. İnsanlar burada altıyı tek atacaklar ya da bir atı. Biri de önerdikleri zaman bu atın ya, işte altının yanına bir yazdığınız zaman kuponunuz ikiye katlanır. Bir yerlerden açık kalırsınız. Yat, yatarsınız yani. Ben böyle atları önermiyorum farkındaysanız. Yazmak isteyen arkadaşlar gene yazabilir. At yarıştır bu. Gelmez at yok. Her at, her atı geçer. Ama belli bir prosedürden gittiğiniz zaman da, kaidelere uyduğunuz zaman da bir nolu atın bu atları geçmesinin zor olacağını söylüyorum ben. Nokta. Geçiyorum burayı da.
Altıncı koşudayız. Maiden satış koşu. Şartlı maiden gidiyoruz ve öyle ağam şam yarışlarda yok. Dün güzel ikramiye verdi. bin liranın üzerine çıktı. Tutturan arkadaşlar da oldu birinci altılı. İkinci altılı da güzel ikramiye verdi ama yani direkt verdiğim, önerdiğim atlar vardı. İki tanesi koşmadı arkadaşlar. Yani o konuda üzgünüm. Onlar da çok güzel çıktılar. Burada şu an çıkan atlar gibi iki üç tane çıktı. Koşmayınca da koşmuyorlar. Yapacak bir şeyim yok onlara. Hani totoları yerinde, kalite puanları yerinde, her şeyleri yerinde. Atlar yarışta yoklar. Enteresandı benim için. Ya mesafeyi tutturamadılar ya başka bir şey oluyor. Bakın burada ne gibi bir durum var. Maiden olması sıkıntı. Ee, yaşları aynı. altmış altı, altmış beş, altmış yedi, altmış dokuz. Ben burayı arkadaşlar hiç uğraşmayın derim. Eğer direkt favori atınız yoksa en azından bu atları yazarak geçin en azından. Ya da tuttuğunuz jokey vardır, takip ettiğiniz bir yerden bilgi almışsınızdır. İçinden tek kullanabilirsiniz ama ben burada direkt at önermeyeceğim. Ee, bu beş atın da beş atın da beraber yazılmasını öneririm size. üç, dört, sekiz kalıyorlar. Onlar da kapatmak isteyen arkadaşlara tabii ki neden olmasın. Hani çok at ama burası böyle arkadaşlar. Değişik bir şey görebilir miyim diye bakıyorum. Son yarışları tabelasız gördüğünüz gibi. Son yarışlarında tabela yok. Aşağı yukarı kaliteleri aynı. Handikap puanları aynı. Eksik yarışları var bazılarının. Yani böyle yarışlarda işte hazır atı bulmak bence zor oluyor. Bulduğunuz anda tek atın zaten, korkmayın. Geçiyorum burayı da. yedinci koşuda bin beş yüz metre çim pistteyiz. Şartlı dişi. üç yaşında safkanlar var. Mesafe bin beş yüz olması biraz etkiler. Yani biraz yaşlı atlarımız ön plana çıkar. Tabi bulabilirsek, bulamazsak tabii ki üç yaşlı safkanlarımızı önereceğiz. Kalite puanını biraz yüksek tuttum ama grubun kalite, iki tane kaliteli atı var. Bakalım hangisi çıkacak. Direkt kazanç bölgesine gideceğim. Oradan at bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada da grubun kaliteli atı yetmiş sekiz kalite puanını aldı benden. seksen yedi handikap puanı. Bu sene ilk defa koşacak. Ara vermiş atta problem var altı yaşında benim gördüğüm kadarıyla. Çok at yazan arkadaşlara önerimdir. Orada bırakırım. altmış bir yetmiş bir ile bu yarışta Altınoğlu at Louis Diaz'ın atı arkadaşlar. yetmiş bir kalite puanı ile grubun üzerinde çıkıyor.
İki nolu attan pek yarış beklemiyorum. O yüzden geri planda tuttum. altı nolu at da buranın favorisi olur. Plasesi burada beş nolu at çıkar. Yani rakip arayan arkadaşlar için. Sonra üç yaşlı bakın aşağıda bir atımız var, daha var. Tabela yapmış elli beş kalite puanında. dokuz nolu at. Çok at yazan arkadaşlara önereceğim safkandır. Sonra diğer atlar derim artık birbirine iyice yaklaşacaklar. Birbirini geçebilecek atlardır. üç nolu at burada yarış kazanırsa yarışta istemediğimiz şeyler, başka şeyler devreye girmiştir söyleyeyim. Grubun net sonuncu atı kalite ve handikap puanı açısından üç nolu at. yedinci koşuda altı nolu atı aynı favoriye veriyoruz ki bunu da sevmiyorum. Favori hanesindeki atı favori vermekten hoşlanmıyorum açıkçası. beş iki dokuz on aynı şekilde gidiyor. beş iki dokuz on numara, yani sırayla gittiğin zaman onu bulacağız biz de. Tabelayla yani bizim tabela aynı çıkıyor bu yarışta. Karar size bırakıyorum. Yani bu altı nolu at da yarışın kazanması gerekir ki arka arkaya böyle atlar geldi şu ana kadar. Bir yarışta bulamadık bu atı. Diğer atlar yani direkt atlar bu atlar arkadaşlar. Yarışı kazanması gereken atlar. Onu söylemeye çalışıyorum. Önerdiğim bu direkt atlar. O zaman hepsi gelirse misli oynarız diyeceksiniz de olmuyor. Hepsi gelmiyor işte. Burada hani kurgu meselesi. Tek atarsınız. Bugün gelmez yarın gelir. İki tekiniz oturur. Diğer atlarınızı da bulduktan sonra böyle güzel ikramiyeler de kazanabilirsiniz. Ufak oynamanız kaydıyla. Bizim ülkemizde yarışlar neden başlamıyor? Onu da bu yarıştan sonra kısaca anlatıvereyim ben size. Bildiğim kadarıyla tabii. Arkadaşlar burada gene bir nolu at Irat Ortiz Junior en kötü ata biniyor arkadaşlar. Grubun en zayıf atına biniyor. En kötü demeyeyim de. Kazancından dolayı handikap puanını yükseltememiş bu at. Düşürmüş. Boyamayı da ters yapmışım. Bunu da düzelteyim. Hoş değil bu. Hiç hoş değil. Beni ikilemden bırakıyor devamlı olarak. Burada elli iki kalite puanlarını alan iki tane atımız var. altı. Burada karar vereceksiniz artık. Onu ben ayırmayacağım. altı ve yedi nolu atlardan yarış beklerim arkadaşlar. Sürprizi, sürpriz at dört nolu attır. Ganyanlı gelebilecek at sıfatını almış. O kapasiteyi almış. Ve daha sonra ne olur? Daha sonra kırk üçe kadar göstermiş olayım.
Diğer at da gitti. beş nolu at uzak ihtimalde kırk iki kalite puanında son üçüncülüğü var. Uzak ihtimalde sürprizi öneririm. Sonra diğer attan onları da size bırakacağım. Benim gördüğüm elli iki kalite puanını alan iki atın da tabelası birinci ikinciliği var. Bu atlar bu yarışı bırakmamaları gerekir. Mantığı budur. Yani para kazanacaklarsa şayet. Olmazlarsa ben dört, çok zor bir ihtimalde de olsa kırk iki ile beş, yani yazacaksanız at yazarsanız, yaz, yazmak isterseniz buraya üç, üç on altı kadar gider. Kalkar bir gelir burada da. Ya biri size bırakıyorum. Birini anlattım. Yani kalite puanı çok düşük. Gelmez değil. Hiçbir at gelmez demem. En zayıf atı olduğunu söylerim sadece. Umarım yanıltmaz. Bir dün söylediğim atları yarıştan çıktılar gerçi. Bir iki tanesi de gelmedi. Gene bu Murat Ortiz biniyordu. Tek geliyor böyle. Fark ediyorum yani. Kararı size bırakıyorum orası içinde. Geçiyorum. dokuzuncu koşu satış koşusu. Şu ana kadar bütün yarışlar favori plase görünen atların gelmesi gereken yarışlar olarak ortaya çıktılar. Bir yarış, bir maiden'da sürpriz bekleyebilirim. O da yine görünen atlardan biri gelir diye tahmin ediyorum. Hangisi gelir orasını bilmem. Yani işte tekrar ayrıntılı çalışma yapmayınca at eleyemiyorum ki handikap koşularda öyle oldu bugün. Ayrıntılı çalışma istiyorlar arkadaşlar. Kolay değil. Burada da e, grubun üstünde çıkan yetmiş iki kalite puanlı on nolu at son üçüncülüğüyle benim direkt favori atımdır arkadaşlar. Hiç uğraşmam. Direkt kaliteye kalmış. Direkt favori olarak öneririm. Burada altmış dokuz, altmış yedi, altmış sekiz kalite puanı alan atlar içerisinde tabelası olan bir nolu at. Bu atın da plasesi durumundadır. Hazır kıta dediğim kazanç bölgesi atlarından üç nolu at dokuz yaşında, yani sekiz yaşın üstüne çıkmış, sıkıntı olabilir yaşı ve kalite puanı düşmeye başlamış artık. iki nolu atın kaliteli durumda, totoları iyi değil son üç yarışı. Devam edeyim. Aynı şekilde kazanç bölgesi dokuz nolu atın son iki yarışı iyi değil. Aynı şekilde yedi ve altı nolu atlar, yedi nolu at ara vermiş. Yani bir yıldır koşmuyor neredeyse. altı nolu atın son iki yarışı iyi değil. Eğer burada on ve bir nolu atlar koşmazsa gelecek atı bulmak için zorlanırız. Hepsi yapmak zorundayız, bilginiz olsun. Ve bu on nolu at da direkt çıkan atlardan bir tanesi arkadaşlar. Yani dört beş tane böyle at çıktı programda şu an için. Umarım yanıltmazlar bizi. Buranın favorisine bakayım. üç nolu atı favori gösteriyorlar ki bu kazanç bölgesinden dolayı favori veriyorlar. Normaldir, favori hak eder. Genelde böyle atlar favori verilir.
Size bırakırım yazmayı. beş yedi on beş yedi on on nolu at plase hanesinde gene sıralamada duruyor. Bir nolu at da sürpriz hanesinde iyi derim ben. En azından e, favori atları direkt göstermemiş. Benden bu kadar arkadaşlar bugün de. Tekrar görüşene kadar kendinize, sağlığınıza, ailenize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.